Oy yavrum. Abi göz gözü görmez mi lan? <laughs> Allah'tan ışık var ha. Allah Allah. Hah. Oh be. Ah. Selamünaleyküm herkese. Şu an size nereden sesleniyorum? Tam çıkaramıyorum ama Perşembe Yaylası'yla Samsun arasında bir yerdeyim. Bugün, bu hafta birkaç günlük bir rota olacak. Motor orada. Çadırım vesaire. Bu hafta büyük bir gezinti planlıyorum artık. Yol nereye ben oraya. Akşam neredeyse araba burada artık. Muhtemel plan buradan Samsun, Merzifon, Kastamonu, Bolu. Oradan da artık T E T rotasından tekrar Bayburt üstendinden dönebilirsem eğer öyle dönmeyi düşünüyorum. Bayburt'tan da Trabzon'a ineceğim. Şu an mevki olarak T E T rotası burası. Rotadan çıkmamaya çalışacağım. Bir, büyük bir O çizip geri döneceğim artık, bakalım. Kısmet nereye denk geliyorsa. Mümkün olduğu kadar rotadan çıkmayacağım, T E T rotasından. Artık Allah kerim. Bir şekilde tamamlayacağız. Güzel bir hafta olacak benim için. Normalde Trabzon, Rize, Artvin şeklinde yapacaktım. Oranın rotasını, T E T rotasını dönecektim. Trabzon'da dört gün yağmur, Rize'de ve Trabzon'da yağmur gözüktüğü için onun için rotayı bu tarafa çevirdim. Kısmet burasıymış. Bu hafta burası artık. Daha sonra Ağustos, Eylül gibi o rotayı da yapacağım Allah izin verirse. Haydi gidelim. Yol bizi bekler. Allah! Yolumuz uzun daha.
Haziran ayı da olsa gene soğuk ya. Gene soğuk. Sabah üşüdüm ya. İlk geldiğimde saat on altı dereceydi havada. on dokuza çıkmış. Yine inanılmaz bir soğuk var. Bu yol nereye kadar gidiyor? Şeye, Merzifon'a kadar gidiyor diye biliyorum bu yol. Arada Niksar var galiba. Niksar'a uğrayacağız. Niksar'dan Merzifon'a, Merzifon'dan Kastamonu'ya, Kastamonu'dan da Bolu'ya diye hatırlıyorum rotayı. Hadi hayırlısı. Aa, burada da var bir gölet. Yol dediğim böyle olacak baba. Woo! Hava sıcaklığı on dört derece. Şu an şurada hava sıcaklığı on dört derece. Rakım bin yedi yüz doksan dört. <clears throat> Montun içliğini almadığıma şu an pişmanım diyebilirim bir tık. Çok üşürsem artık içinde çantada polar var, onu giyeceğiz. Haydi devam bakalım.
Evet. Şu an Başçiftlik Niksar yolu üzerindeyim. Bir süre yol böyle asfalt devam edecek galiba. Niksar'a kadar böyle devam diye tahmin ediyorum. Evet, çoğunlukla buğday var. Yolun kenarlarında ceviz ağaçları var. Genelde ceviz ağacı var yolun kenarında, anlamadım. Ha bak, burada nereye geldik? Hmm, sola döneceğiz. Alan Başçiftlikmiş geldiğim yer. Güvenli. Biz Niksar'a doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, şurada tarihi bir köprü var. Şimdi onu inceleyeceğiz hep beraber. Tarihi mi bilmiyorum ama bayağı güzel. Evet. Tarihi Talazan Köprüsü on üçüncü yüzyılda Anadolu Selçuklu döneminde inşa edilmiş. sekiz adet sivri kemerden olan köprü. Ne, ne yazıyor? Köprünün genişliği beş nokta beş metre, boyu yüz altmış bir metredir. iki bin on ile iki bin on iki tarihleri arasında Karayolları yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından onarılmıştır. Şimdi köprünün üstünden geçelim bakalım.
Su da var bayağı ama ha. Öyle hafife alınacak bir su yok. Oha, buradan ne uçulur lan? What? <laughs> Hızlı gelmen lazım ama benim motoru o siklete giremez abi. Değer bir yere gelmeyi başardık çok şükür. Aşağıda yol çok kötüydü. Yol da kötüydü, manzara da kötüydü. Burada biraz iyileşti. Ben burada kamp atarım. Zaten burada kamp atmışlar diye biliyorum. Aa, geldik. Obaya geldik. Göl, göl mü? Gene mi göl kardeşim? Bak bak yine göl buluyorum bak rastgele rastgele. <laughs> Gene buldum ya la. İşte size eşsiz göl manzaralı motosiklet turumuz. <laughs> Aha camış yüzüyor burada. <laughs> Gel şunu az çek, röntgenleyelim az. Merhaba. <laughs> Ağzını niye uzatıyorsun bana doğru? Camış kardeş. Su nasıl, güzel mi? Ben de geleyim mi? Ha? <laughs> Ha? Gelmeyeyim mi? Hep bulandırmışsın zaten suyu. Oo, keyfi onda. Oo. Bu hayvan da niye bu kadar seviyor suyu ya? Su aygırlarıyla acaba şeyim var? Kuzenliğim var acaba? Şu an rakım bin dört yüz. Şimdi aşağı iniyoruz. Ananı satayım. Ups. Ah. Evet, şimdi Erbaa yoluna doğru koyulduk. Yol asfaltı tekrar geri döndü. Çok fazla büyük bir manzara göremedim şahsen. Bu taraf yolu.
Görseline bakar mısın? <laughs> Erboğan'ın nasıl bulduysa bu yolu artık. Değişik yollarında gazlıyoruz Erboğan'ı. Tanobo'dayız. Tanobo. üç bin beş yüz. Ben nereye götüreyim bu yine bu G P S ya? Ben bu Borabay'a geldim de. Abi bura ana baba günü gibi ya. Ben burayı sevmedim ya. Bir de para verdim ya. <laughs> Giriş ücreti verdim bir de ya. Bir tur daha atayım bakayım ne var ne yok. Yarın sabah zaten sabah ezanıyla yardırır giderim ben buradan. Evet beyler, birinci günü Borabay Gölü'nde sonlandırıyorum. Evet, bu benim ışığım. Şimdi ışığı kapatacağım. Oy yavrum. Abi göz gözü görmez mi lan? <laughs> Allah'tan ışık var ha. Allah Allah. Hah. Oh be. Ah. Ah, bu ışığı iki almışım ha. dört yüz elli gayme verdim ama değdi. Ben yatacağım. Çiçeklerim de var.